Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımı şimdi göreceksiniz. Söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Gelin bakalım. Ne oynayacağız acaba?
Tabii ki de bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bunu daha önce çok oynadım. Hatta 487. leveldeyim. Bunu oynayayım dedim. Canım istedi. Oyunun adını bilmiyorum. Unuttum. Unuttuğum gibi de ilkten yenildim. Yenilmeyi başardım yani. Bravo bana.
Ne oynuyorsun?
Adını unuttum. Bu arada sadece 2 level oynayabilirim.
David Silla.
Birincisi bitti. Ben bu oyunda bayağı ustayım. İkinci level. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bye bye.